Arkadaşlar soruda bize Bursa Ceyhan kenarı 8 cm olan, B açısı da 30 derece olan ABC üçgeninden bahsediyor. Çizelim üçgenimizi. B açımız 30, BC kenarı 8. ACB açısının açıortayını çizdiğimizde hemen çizelim. Üçgenin AB kenarını D noktasında kesiyor. Bursa Denizli 4 santim. Buna göre ABC üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı nedir? Arkadaşlar iç teğet çemberinin merkezi neydi? İç açı ortayların kesim noktası. Dolayısıyla hemen 30 derecenin olduğu yerden de bir açıortay çizdik. Bu O noktası çemberimizin merkezi. Hemen çemberimizi çizelim arkadaşlar. Merkezden teğete dik gelir. Bunlar da yarıçaplarım. Şimdi Denizli Bursa Ceyhan üçgeninin alanına bakalım. Denizli Bursa Ceyhan. Biz bu alanı iki parçada yazabiliriz. Denizli Bursa Ordu artı Ordu Bursa Ceyhan. Denizli Bursa Ceyhan'ın alanını direkt sinüs alan formülünden yazabiliriz. 1 bölü 2, 4, 8, sin 30. Denizli Bursa Ordu nedir arkadaşlar? Tabanı 4, yükseklik R. Ordu Bursa Ceyhan'a bakıyorum. Taban 8, yükseklik R. Buradan 8 eşit 6R. R nedir? Gördüğünüz gibi 4 bölü 3.